Tamam, motor saat gibi çalışıyor, görüyorsunuz.
Eline sağlık ustacığım, sağ olasın.
Yani yola çıkabilirler mi artık?
Çıkabilirler mi ne demek, tabii çıkarlar.
Oo.
Desene yakında yolculuk gözüktü.
<laughs> Öyle oldu ya. <laughs> Yaşasın. Hadi bakalım çocuklar, hadi. Hadi sallanmayın çocuklar. Korhan'ı oraya koy.
Oh, biz çalışıyoruz, küçük hanım oturuyor maşallah.
Ay, kolum koptu, alın şunları be!
Bir şey olmaz, ölmezsin, ölmezsin, hadi.
Aman, al Korhan.
Yardımlarına teşekkürler Asım baba.
Al şunu da.
Estağfurullah, vazifemiz. Hem ne yaptık ki kaptan?
Oh!
Sağ olasın. Teker teker binin. Eşyaları da iyice yerleştirin. Çok teşekkürler Asım Bey. Allah'a ısmarladık.
Ne oldu?
Kotra hazır galiba.
Hadi çocuklar. Hadi binin, sen de geç oraya. Tamam mı her şey? Tamam kaptan. Eksik yok. Ha. Eda nerede? Ha? Eda yok. Hey Eda! Kotranın tamiri bitti. Bütün hazırlıklar tamam. 1-2 saate kadar hareket edebiliriz. Eda! Hadi Eda!
Bir yere gidemezsiniz, ben evleniyorum.
Niye? Evleniyor musun? Kiminle?
Kiminle olacak, onunla! Bana evlenme teklif etti.
Yok be!
Ciddi mi?
Yok be!
Kazandın sen!
Tabii ya, sökülün paraları.
Anlaşıldı, anlaşıldı, paranı vereceğiz.
Merak etme, ben de kürkünü alırım sana.
Peki ama şimdi ne olacak?
<laughs> Ne mi olacak?
Ya!
He?
Bilmem. Hiç düşünmemiştim bunu.
<laughs> Herhalde yabaniyle evlenecek değilsin.